Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. X ve Y cisimleri birinci sistemde dengede, X cismi Y cisminin altına bağlandığında ikinci sistemde, su içine bırakıldığında ise üçüncü sistemdeki gibi dengede kalıyor. Kaplarda bulunan total sıvı yüksekliklerini kıyaslayalım diyor. Biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Kaldırma kuvveti, kaldırma kuvveti yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir. Yeri değişen sıvının ağırlığına eşittir. O zaman her üç durumda da etki eden total kaldırma kuvvetini düşüneceğiz. Birinci durumdaki toplam kaldırma kuvveti hem X'in hem de Y'nin ağırlığını dengeleyebiliyor. İkinci durumdaki toplam kaldırma kuvveti hem X'in hem de Y'nin ağırlığını dengeleyebiliyor. Üçüncü durumdaki kaldırma kuvveti ise Y'ye etki eden kaldırma kuvveti Y'nin ağırlığına eşitken batan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cisimlerin ağırlıktan küçüktür. Yani birinci ve ikinci durumdaki total kaldırma kuvveti eşitse yeri değişen sıvı miktarı birbirine eşit olacaktır. Bu da H biri ve H ikiyi birbirine eşit tutar. Üçüncü durumda toplam kaldırma kuvveti G'ye artı G X'ten biraz daha küçük olacağından dolayı yeri değişen sıvı miktarı küçük olmalı. Bu da H üçü küçük tutar. Cevap B şıkkı.